Önerge üzerinde söz talep eden İstanbul Milletvekili Sayın Erol Katırcıoğlu. Buyurun Sayın Katırcıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. <clears throat> Değerli milletvekilleri, hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi efendim bu <clears throat> teklifin iki dayanağı var. Bunlardan bir tanesi yargı reformu strateji belgesi, diğeri de insan hakları eylem planı olduğu söyleniyor. Bu reformun da vizyonunu oluşturduğunu söylüyorlar. Bir yol haritası olduğunu söylüyorlar. Ve bütün bunlar ne için diye sorduğumuzda cevap şöyle, gerekçede yazıyor. Özgür birey, güçlü toplum, daha demokratik bir Türkiye yaratmak için deniyor. Değerli arkadaşlar, üzülerek söyleyeyim ki bu tür yasa değişiklikleriyle Türkiye'de bu söylediğiniz demokratik, gerçekten daha demokratik bir Türkiye yaratmak mümkün değil. Yanlış yere bakıyorsunuz. Bakılması gereken yer orası değil arkadaşlar. Bakılması gereken yer bu ülkenin demokrasi diye tabir ettiğimiz ya da ifade ettiğimiz yönetim yapısında müthiş bir ayrımcılık var. Yani öylesine ki bu ayrımcılıkla ilgili bir önlem almazsak, ayrımcılığı kaldırmakla ilgili bir çaba içine girmezsek bu ülkede demokrasi falan herhangi bir şekilde ayakları üzerine oturamaz. Mümkün değil. Şimdi tabii ayrımcılık varsa niçin demokrasi yoktur demeye çalışıyorum. Şundan dolayı. Ayrımcılık varsa bir kere toplumda haklar eşit olarak dağılmamış demektir. Yani bireyler eşit haklara sahip değiller demektir. Halbuki demokrasi dediğimiz yönetim tarzı eşit haklara sahip vatandaşlar üzerinden oluşur. Dolayısıyla da eğer bir toplumda toplumun içindeki bir kesime karşı olmak üzere bir ayrımcılık var ise o ülkede demokrasi olması mümkün değildir arkadaşlar. Mümkün değildir çünkü ayrımcılık yapmaya yönelik olarak kullanmış olduğunuz araçlar aslında ayrımcılık yaptığınız insanları mağdur etmekle kalmaz, tüm toplumun da mağdur olmasına neden olur. Dolayısıyla da ayrımcılığın ortadan kalkması sadece ayrımcılığa tabi olmuş olan insanların mağduriyetini gidermek değil, bütün toplumun mağduriyetini gidermek anlamına gelir. Bakın iki tane örnek vereceğim ben size. Bunlardan bir tanesi başörtüsü meselesi. Değerli arkadaşlar, siyasete çıktığınızda biliyorsunuz başörtüsü konusu yani o sıradaki var olan yönetim tarzı içinde başörtüsüne sahip insanların bazı hakları yok idi. Örneğin eğitim alamıyorlardı üniversitelerden.
Bu bir konuydu ve uzun tartışmalardan sonra ne oldu? Bu mesele bir anlamda çözüldü ve toplum rahatladı. Dolayısıyla da ayrımcılığın konusu olan veya ayrımcılık yapmaya yönelik olmak üzere kullanılan aracın ortadan kaldırılmasıyla esasında bütün toplumda bir refah, bir ferahlama ortaya çıkar diye söylemeye çalışıyorum. İkinci örneği de kayyumlardan vereyim size. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 60 küsur tane belediyemize kayyum atadınız. Kayyumların atanmasıyla birlikte hani bırakalım demokrasiye olan inanç vesaire meselelerindeki değişiklikleri bir kenara bırakalım. Ama kayyumların atanması ile sadece o kayyumların atandığı belediyelerdeki çoğu Kürt olan vatandaşlarımız mağdur olmadı arkadaşlar. Aynı zamanda bütün Türkiye olarak mağdur olduk. Yine bir örnek verecek olursam mesela Boğaziçi Üniversitesi'ne de kayyum atadınız. Çünkü bir kere yaptığınız zaman, bir mekanizmayı kurduğunuz zaman o mekanizmayı kullanmak durumunda kalıyor yönetimler. Ve dolayısıyla da çok açık söyleyeyim. Eğer Kürt sorunu çözülemezse bu ülkede demokrasi olmaz, olamaz. Demokrasi dediğiniz şey eğer eşit haklara sahip insanlardan oluşan bir toplumsa ve onun yönetimi ise böyle bir yönetim yaratma imkanımız yoktur. Onun için bu yasalar, ben size söyleyeyim, lafı güzaftır. Bunların hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Eğer varsa cesaretiniz, söylemeye çalıştığım gibi Türkiye'de var olan bu sorunu, yani ayrımcılık sorunu çözmeye yönelik adım atmanızdır. Şimdi, <laughs> dur bir dakika dur. Dolayısıyla
Tamamlayalım lütfen.
teşekkür ederim Sayın Başkan. Dolayısıyla da arkadaşlar gerçekten iyi niyetle bu ülkede daha demokratik bir yönetim olsun gibi bir arzunuz var ise o zaman lütfen bu söylediklerimden giderek şunu düşünmeye çalışmanız lazım gelir diye düşünüyorum ben şahsen. Demokrasi yaratabilmek ülkedeki ayrımcılığa son vermekle mümkündür. Var mı cesaretiniz? Bir denediniz olmadı. Ama önümüzde yine bunu gündeme getirme şansınız var. Hepinize saygılar sunuyorum.